Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizin kalbinde e, ekonomiyi ve insan davranışını matematiksel bir dille yeniden tanımlayan bir dev var. John von Neumann ve Oskar Morgenstern'in Oyun Teorisi ve Ekonomik Davranış kitabı. Sizin için özenle seçtiğimiz kilit pasajlara bakacağız.
Evet.
Görevimiz aslında basit. Bu yoğun metinden hani ekonomik düşünceyi sarsan en temel fikirleri çekip çıkarmak.
Hı hı.
Neden ekonomiye matematikle yaklaşmak zorundalardı? Oyun kelimesi nasıl oldu da stratejik kararların anahtarı haline geldi?
Çok kritik sorular bunlar.
Ve belki de en önemlisi, fayda gibi bu kadar kişisel, soyut bir kavramı nasıl ölçmeyi başardılar? Size adeta bir e, zihin jimnastiğiyle bu çığır açan düşüncelere bir kestirme yol sunacağız.
Gerçekten de bu metin, yani sadece ekonomiye değil, sosyal bilimlerin tamamına yepyeni bir bakış açısı getirdi diyebiliriz.
Kesinlikle.
Yazarların temel derdi şuydu aslında, insanların kararları birbirini nasıl etkiliyor? Bunu tıpkı bir satranç ustasının veya işte blöf yapan bir poker oyuncusunun hamlelerini hesaplar gibi matematiksel modellerle nasıl anlayabiliriz?
Evet.
Bu yaklaşımın kökenlerine ve getirdiği hani sarsıcı yeniliklere bakmak bence de çok ufuk açıcı olacak.
Kaynakların ön sözlerine baktığımızda yazarlar niyetlerini en baştan net koymuşlar aslında. Diyorlar ki biz sadece oyunların matematiğini kurmakla kalmayacağız.
Hı hı.
Bu matematiği alıp ekonomik ve sosyal sorunlara, yani bildiğiniz gerçek hayata uygulayacağız. Fikirlerin kökleri de epey eski, bin dokuz yüz yirmi sekize kadar gidiyor. Yani kitap çıkmadan çok önce başlamışlar düşünmeye.
Aynen öyle. Amaçları sadece soyut bir teori geliştirmek değil. Bu teoriyi kullanarak tekel, oligopol gibi piyasalarda veya işte serbest rekabette insanların ya da firmaların nasıl rasyonel davrandığını anlamak.
Rasyonel davranış.
Evet. İşin içine mükemmel bilgi, eksik bilgi, hatta şans faktörü gibi unsurları da katıyorlar. Hepsini şaşırtıcı bir matematiksel titizlikle ele alıyorlar.
Sonraki baskılarda da güncellemeler var sanırım.
Var var. Teoriyi geliştirmeye devam etmişler, hataları düzeltmişler, faydanın sayısal ölçümüne daha sağlam bir eee, aksiyomatik temel eklemişler. Hatta Nash gibi sonraki önemli isimlerin katkılarına da yer vermişler. Bu da gösteriyor ki teori yaşayan, gelişen bir yapı.
Kitabın hemen başındaki teknik not bölümü de ilginç geldi bana. Kullanılan matematiğin aslında öyle çok ileri düzey olmadığını söylüyorlar.
Evet evet, daha çok küme teorisi, geometri gibi temel kavramlara dayanıyormuş. Yani korkutucu derecede karmaşık değil ama ama yine de matematiksel düşünme biçimine bir aşinalık gerekiyor tabii. Kesinlikle amaçları bu.
Konuyu hem matematiksel olarak çürüksüz kılmak, sağlam tutmak, hem de olabildiğince geniş bir kitleye ulaştırmak.
Hı hı.
Hatta şey diyorlar, bazı bölümler işaretiyle belirtmişler, matematiksel olmayan okuyucular için daha zorlayıcı olabilir, bunu kabul ediyorlar. Kendilerine model olarak da teorik fiziği alıyorlar. Oradaki gibi sağlam, kavramsal ve matematiksel bir yapı kurmayı hedefliyorlar.
Peki, o zaman bu sağlam yapının temeline inelim. Birinci bölüm, ekonomik problemin formülasyonu. Neden ekonomiyi matematikselleştirmek gerektiği sorusuyla başlıyorlar. O dönemde bu konuda ciddi bir direnç varmış anlaşılan.
Hem de nasıl? Yazarlar bu şüpheciliğe doğrudan meydan okuyor. Diyorlar ki bakın fizik de, kimya da, biyoloji de başlangıçta böyleydi. Matematik bu alanlara girdiğinde benzer tartışmalar yaşandı. Ama ne zaman ki kesin ölçümler ve matematiksel yöntemler devreye girdi, işte o zaman bu bilimler gerçek anlamda sıçrama yaptı. Ekonomi karmaşık, evet. Henüz her şeyi açıklayan bir teorimiz yok, evet.
Evet.
Ama tam da bu yüzden matematiğe daha çok ihtiyacımız var. Sadece olayları hani betimlemekle yetinemeyiz. Altta yatan mekanizmayı anlamamız şart.
Yani diyorlar ki sabırlı olun, bu matematiksel temel belki hemen yarın size piyasayı tahmin ettirmeyecek ama uzun vadede ekonomiyi gerçekten anlamanın tek yolu bu.
Aynen.
Peki bu matematiksel yaklaşım tam olarak neye odaklanıyor?
Odak noktası rasyonel davranış. Yani fiyatlar, üretim, karlar elbette önemli ama bunların hepsi sonuçta insanların ve kurumların kararlarına dayanıyor. Geleneksel ekonomi teorisi genellikle ne yapar? Bireyin kendi faydasını veya firma karını maksimize etmeye çalıştığını varsayar. Basit ve güçlü bir varsayım ama.
Ama işte o fayda dediğimiz şeyin ne olduğu, nasıl ölçüleceği büyük bir soru işareti. Çok kişisel, çok soyut bir kavram değil mi sonuçta?
Tam da bu noktada von Neumann ve Morgenstern devrimci bir adım atıyor. Klasik fayda ve tercih teorilerinin tıkandığı yerde diyorlar ki, ekonomik hayat tek kişilik bir optimizasyon problemi değil. Bu karşılıklı hamlelerin olduğu bir strateji oyunudur.
Strateji oyunu.
Evet, bu fikir aslında hani Avusturya okulu gibi bazı ekollerin sezgilerini alıyor ama onu çok daha ileri, formel bir matematiksel çerçeveye oturtuyor.
Şu meşhur Robinson Crusoe örneği burada çok açıklayıcı oluyor sanırım. Tek başına adada hayatta kalan Crusoe'yla birden fazla insanın etkileşimde olduğu bir pazar yeri arasındaki fark gibi.
Kesinlikle öyle. Crusoe'nun derdi kiminle? Doğayla. Kaynakları en verimli kullanarak kendi tatminini, yani faydasını maksimize etmek. Bu, matematiksel olarak çözülebilir. Tek kişilik bir optimizasyon.
Hı hı.
Ama işin içine ikinci bir kişi girdiğinde, yani bir sosyal mübadele başladığında her şey değişiyor. Sizin ne kazanacağınız sadece sizin ne yaptığınıza değil, diğerinin ne yaptığına da bağlı.
Tabii.
Herkes kendi çıkarını düşünse bile kimse tek başına sonucu kontrol edemiyor. İşte bu durum hem rekabeti hem de işbirliği yapma potansiyelini doğuruyor.
Ve katılımcı sayısı ikiden üçe, dörde çıktıkça işler iyice çetrefilleşiyor. Yazarların fizikteki çoklu cisim problemi benzetmesi çok yerinde geldi bana.
Mükemmel bir benzetme, evet.
İki cismin etkileşimi nispeten basit ama üç veya daha fazla cisim olduğunda hesaplar acayip karışıyor.
Aynen. Az sayıda oyuncu varsa mesela duopol, oligopol gibi her bir oyuncunun stratejisi diğerlerini doğrudan ve derinden etkilediği için oyun teorisi kaçınılmaz hale geliyor. Peki ya çok sayıda oyuncu varsa?
Serbest rekabet diyoruz genelde.
Geleneksel teori orada serbest rekabetler geçer ama yazarlar diyor ki orada bile durum o kadar basit değil. İnsanlar gruplaşabilir, koalisyonlar kurabilirler.
Hmm, ilginç.
Kim kiminle ittifak kuracak? Bu ittifaklar ne kadar kalıcı olacak? Bu sorular serbest rekabetin bile temelinde yatan o stratejik etkileşimleri açığa çıkarıyor aslında.
O zaman tekrar o kritik noktaya dönelim. Fayda. Madem bu kadar merkezi bir kavram, peki bu ölçüm sorununu nasıl aşıyorlar? Bu soyut memnuniyet hissini nasıl sayılara döküyorlar?
İşte burası kitabın belki de en dahice ve en çok tartışılan kısımlarından biri. Klasik ekonomistler faydanın ölçülebilir olduğunu varsaymışlar ama bunu sağlam bir zemine oturtamamışlardı. Modern teorilerse genellikle sıralı tercihlere odaklanmıştı. Hani A'yı B'ye tercih ederim gibi.
Evet.
Von Neumann ve Morgenstern bambaşka bir şey yapıyor. Diyorlar ki, insanlara doğrudan bu ne kadar faydalı diye sormak yerine onlara olasılık içeren seçenekler sunalım ve tercihlerine bakalım.
Olasılık içeren seçenekler, yani kesin yüz lira mı istersin, yoksa yüzde elli ihtimalle iki yüz elli lira, yüzde elli ihtimalle sıfır lira kazanacağın bir yazı tura mı gibi. Bu tür seçimler bize fayda hakkında ne söylüyor ki?
Temel fikir tam olarak bu. Eğer siz kesin yüz lirayı o riskli yazı turaya tercih ediyorsanız, bu sizin riskten kaçınma dereceniz ve farklı para miktarlarını atfettiğiniz görevi fayda hakkında bize sayısal bir ipucu veriyor.
Anladım.
Yani yüz liranın faydası sizin için yüzde elli çarpı iki yüz elli liranın faydası artı yüzde elli çarpı sıfır liranın faydasından daha yüksek demek ki. Bu yaklaşımı tutarlı hale getirmek için de bir dizi mantıksal varsayım, yani aksiyom ortaya koyuyorlar.
Bu aksiyomlar ne gibi şeyler, çok teknik detaya girmeyelim ama ana fikri nedir?
Ana fikir şu: tercihleriniz en azından temel bir mantıksal tutarlılığa sahip olmalı. Mesela herhangi iki seçeneği karşılaştırabilmelisiniz, tamlık.
A'yı B'ye, B'yi de C'ye tercih ediyorsanız, o zaman A'yı C'ye de tercih etmelisiniz. Geçişlilik. Yani mantıksız bir döngüye girmemelisiniz.
Tamam.
Ve tercihlerinizi tutarlı bir şekilde olasılıklarla birleştirebilmelisiniz. Eğer bu temel mantık kurallarına uyuyorsanız,
O zaman faydanızın sayısal olarak ifade edilebileceğini mi gösteriyorlar? Vay canına. Ama bu mutlak bir ölçüm değil sanırım. Hani sıcaklık gibi sıfır noktasını ve ölçeği farklı seçebiliyoruz. Öyle mi?
aynen öyle. Faydanın lineer bir dönüşüme kadar, yani sıfır noktası ve birim keyfi olmak kaydıyla sayısal olarak ifade edilebileceğini ispatlıyorlar. Bu inanılmaz bir adım o dönem için.
Müthiş.
Artık beklenen fayda gibi kavramları hesaplayabiliriz. İnsanların riskli durumlarda nasıl karar verdiğini matematiksel olarak modelleyebiliriz. Tabii ki yazarlar da bu rasyonel davranış varsayımının ve fayda modelinin gerçek hayattaki sınırlarının farkındalar. Özellikle bilginin eksik olduğu durumları ayrıca tartışıyorlar zaten.
Faydayı ölçülebilir hale getirmek gerçekten büyük bir adımdı. Ama fayda tek başına oyunu kazanmaya yetmez tabii. Peki bir oyunun veya ekonomik durumun çözümü nedir? Yazarlar bu kavrama nasıl yaklaşıyorlar?
Bu da bir başka kritik soru. En basit haliyle çözüm herkesin her durumda ne yapacağını öngören bir kurallar bütünü. Ama tabii bu herkesin rasyonel olduğunu varsayıyor.
Hı hı.
Ancak işin içine ikiden fazla oyuncu girdiğinde, özellikle de kazançların toplamının sıfır olmadığı durumlarda, yani birinin kazancı diğerinin kaybına eşit değilse, işler karışıyor. Çünkü artık sadece bireysel stratejiler değil,
Koalisyonlar mı devreye giriyor?
aynen, koalisyonlar ve kazancın bu koalisyon içinde nasıl paylaşılacağı, yan ödemeler ya da onların deyimiyle isnatlar da devreye giriyor.
İsnat, yani kazancın dağılımı, tek bir doğru dağılım olmayabilir mi yani?
İşte kilit nokta bu. Özellikle üç veya daha fazla oyuncu olduğunda farklı koalisyonlar farklı dağılımları yani isnatları mümkün kılabilir. Şöyle düşünün, üç kişilik bir oyunda iki kişi anlaşıp üçüncüyü dışlayabilir ve kazancı aralarında paylaşabilir.
Evet.
Bu durumda çözüm artık tek bir nokta değil, kabul edilebilir veya istikrarlı görülen olası dağılımların bir kümesi haline geliyor.
Peki hangi dağılımın diğerinden daha iyi veya istikrarlı olduğuna nasıl karar veriyoruz? Şu tahakküm ya da domination kavramı burada mı devreye giriyor?
Tam olarak. Bir X dağılımı bir Y dağılımına hükmeder eğer belirli bir grup oyuncu yani bir koalisyon X durumunda Y durumuna göre daha fazla kazanıyorsa ve bu grup Y'yi engelleyip X'i gerçekleştirecek güce sahipse.
Kulağa mantıklı geliyor.
Geliyor değil mi?
Ama işin ilginç yanı bu hükmetme ilişkisi her zaman geçişli olmayabiliyor. Yani A B'ye hükmedebilir, B de C'ye hükmedebilir ama bir bakmışsınız C de dönüp A'ya hükmediyor.
Taş kağıt makas gibi yani.
Aynen öyle. Bu da tek bir en iyi çözüm bulmayı bazen imkansız hale getirebiliyor.
Bu bayağı kafa karıştırıcıymış. O zaman nihai çözüm tanımı ne oluyor bu karmaşanın içinde?
Yazarların getirdiği tanım oldukça soyut ama bir o kadar da güçlü aslında. Bir çözüm S kümesi, öyle bir dağılımlar yani isnatlar kümesidir ki iki özelliği birden sağlar. Birincisi, iç istikrar. Kümenin içindeki hiçbir dağılım, kümenin içindeki başka bir dağılım tarafından hükmedilemez. Yani küme kendi içinde tutarlıdır. Kimse küme içindeki başka bir duruma geçmek istemez.
Tamam.
İkincisi, dış istikrar. Kümenin dışındaki her dağılım, kümenin içindeki en az bir dağılım tarafından hükmedilir. Yani küme dışarıdan önerilecek her alternatife karşı ben daha iyiyim diyebilir bir anlamda. Bu iki koşulu sağlayan kümeye çözüm diyorlar.
Anladım. Bu tanımı davranış standartları olarak yorumlamaları işi biraz daha somutlaştırıyor sanki. Yani bu eksonaj çözüm kümesi bir toplumda veya bir oyunda zamanla kabul görmüş, yerleşmiş, hani oyunun kuralı haline gelmiş, istikrarlı dağılımları veya davranış biçimlerini temsil ediyor. Kimse kolay kolay bu yerleşik düzeni bozmuyor çünkü ya daha iyisi yok ya da bozulduğunda ortaya çıkacak durum daha kötü.
Çok güzel özetledim. Tıpkı yazılı olmayan sosyal normlar gibi. Ancak önemli bir detay var. Bir oyun için birden fazla farklı çözüm kümesi olabilir. Yani farklı istikrarlı standartlar olabilir.
Aa, ilginç.
Evet, teori bize hangi standardın geçerli olacağını tek başına söylemiyor. Bu da teorinin daha çok denge durumlarına odaklanan statik yapısının bir sınırı diyelim. Yani bu standartların nasıl oluştuğu veya zamanla nasıl değiştiği gibi dinamik süreçleri tam açıklamıyor.
Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Strateji oyunlarının genel formal tanımı. Burada sanki ekonomik uygulamalardan biraz uzaklaşıp işin matematiksel iskeletine, yani herhangi bir oyunu soyut olarak nasıl tanımlayacağımıza odaklanıyorlar gibi geldi bana.
Evet, amaç burada evrensel bir dil yaratmak. Oyunun kuralları, game ile fiili oynanış, play, hamle, move, strateji, yani oyun boyunca her durumda ne yapacağını belirleyen tam bir plan, oyuncu, player gibi temel kavramları netleştiriyorlar.
Strateji tanımı önemli.
Çok önemli. Sonra oyunları sınıflandırıyorlar. Sıfır toplamlı, biri kazanırken diğeri kaybeder ve sıfır toplamlı olmayan herkes kazanabilir veya kaybedebilir gibi.
Teorinin bel kemiğini oluşturan iki kişilik sıfır toplamlı oyunlara daha sonra detaylı döneceklerini söylüyorlar.
Oyuncular, hamleler, sıra kimde, kim ne biliyor? Bunları nasıl formüle döküyorlar?
Şöyle özetleyebiliriz. Bir oyunu tanımlamak için şunlar gerekiyor. Kaç oyuncu var, toplam kaç hamle yapılacak, her hamleyi kim yapacak? Belirli bir oyuncu mu yoksa şans mı, zar atmak gibi?
Hı hı.
Her hamlede ne gibi seçenekler var ve eğer şans hamlesi ise olasılıklar neler? En önemlisi bir oyuncu hamle yaparken ne biliyor? Önceki hamlelerin sonuçlarını biliyor mu? Rakibin hangi hamleyi yaptığını biliyor mu? Ve son olarak oyun bittiğinde oyunun tüm geçmişine, yani yapılan tüm hamlelere bağlı olarak her oyuncu ne kazanacak veya kaybedecek? Yani ödeme, payoff ne olacak?
Bu bilgi meselesi gerçekten kilit anlaşılan. Satrançta her şey ortada, tam bilgi var. Ama pokerde rakibin elini bilmiyorsunuz, eksik bilgi var. Bridge'de ortağınızla gizli sinyalleşmeler bile olabilir. Yazarlar bu bilgi farklılıklarını nasıl ele alıyor?
İşte burada öncelik preliminarity, hangi geçmiş bilgilerin bilindiği ve öncelik sırası anteriority, hamlelerin kronolojik sırası gibi teknik ama önemli ayrımlar yapıyorlar. Satrançta ikisi de aynı. Her hamle bir öncekini bilir. Pokerde ise şans, yani kart dağıtımı ve eksik bilgi bir arada.
Evet.
Hatta blöf yapma, yani kasıtlı yanlış bilgi verme veya unutma, bir oyuncunun önceki bir bilgiyi artık hatırlamaması gibi durumları bile matematiksel olarak modellemeye çalışıyorlar.
İnanılmaz detaylı düşünmüşler. Peki bu kadar karmaşık bilgi durumlarını nasıl modelliyorlar? Teknik olarak nasıl yapıyorlar bunu?
Küme teorisi ve bölüntü kavramlarıyla. Şöyle düşünün, bir oyuncunun oyunun herhangi bir anındaki bilgi durumunu o ana kadar mümkün olan tüm oyun geçmişleri kümesinin bir bölüntüsü olarak düşünüyorlar. Bölüntünün her bir parçası, yani alt kümesi, oyuncunun o an için birbirinden ayırt edemediği durumları içeriyor.
Anlıyorum. O an ben bu durumlardan hangisindeyim tam bilemiyorum diyor yani.
Aynen. Oyun ilerledikçe, yeni bilgiler geldikçe bu bölüntüler daha da inceliyor. Yani oyuncu nerede olduğunu daha kesin biliyor. Kaynaklardaki o ağaç diyagramları var ya, işte onlar bu bilgi akışını görselleştirmede çok yardımcı oluyor.
Oldukça soyut ama güçlü bir modelleme tekniği gibi duruyor gerçekten. Peki tüm bu hazırlıktan sonra teorinin temel taşı dedikleri sıfır toplamlı iki kişilik oyunlara, yani üçüncü bölüme geldiklerinde amaç ne oluyor?
Amaç bu en saf çatışma durumunu, yani iki oyuncunun çıkarlarının tamamen zıt olduğu durumu matematiksel olarak çözmek. Yani her iki oyuncu için de en rasyonel veya optimal stratejinin ne olduğunu bulmak.
Rasyonel strateji.
Evet, bunun için oyunun her bir hamlesini tek tek gösteren o karmaşık genişletilmiş form yerine daha kompakt bir temsil olan normalleştirilmiş formu kullanıyorlar. Bu formda ne var? Her oyuncunun olası tüm stratejileri, yani oyun boyunca her duruma karşılık verecek tam planları ve bu strateji çiftlerinin sonuçları kim ne kazanır kaybeder bir matris üzerinde gösteriliyor.
Tek kişilik Robinson Crusoe problemi basitti. Sadece kendi faydasını maksimize ediyordu. İki kişilik sıfır toplamlı oyunda temel fark ne peki?
Temel fark, artık rakibin hamlelerini de hesaba katmak zorunda olmanız. Sizin kazancınız doğrudan rakibin kaybı demek. Bu yüzden sadece kendi kazancınızı en yükseğe çıkarmaya çalışmak yetmez, aynı zamanda rakibinizin size verebileceği zararı da en aza indirmeye çalışmalısınız. İşte bu durum max-min ve min-max dediğimiz o meşhur kavramları doğuruyor.
Max min ve min max. Biraz daha açalım mı? Şöyle mi düşünmeliyiz? Bir oyuncu diyor ki, ben hangi stratejiyi seçersem seçeyim, rakibim bana en kötü sonucu verdirecek hamleyi yapacaktır. O zaman ben bu olası en kötü sonuçlar arasından en iyisini, yani maksimum olanı garantileyim. Bu max min mi oluyor?
Tam olarak bu. Oyuncu bir, diyelim ki matriste satırları seçen, her bir stratejisi için rakibin oyuncu iki, sütunları seçen, vereceği en kötü cevabı yani minimum ödemeyi hesaplar, sonra bu minimumların en büyüğünü, max min değerini hedefleyerek kendini garantiye alır.
Peki diğeri, min max yapan?
Oyuncu iki de benzer ama tersinden düşünüyor. Her bir stratejisi için oyuncu birin alabileceği en iyi sonucu, yani maksimum ödemeyi düşünür. Sonra bu maksimumların en küçüğünü, min-max değerini seçerek oyuncu birin kazancını sınırlamaya çalışır. Kaynaktaki o oyun matrisi, figür on bir, bunu görsel olarak çok iyi anlatıyor aslında.
Peki o milyon dolarlık soruya geldik. Oyuncu birin garantilediği bu minimum kazanç, max min, ile oyuncu ikinin oyuncu bire vermeyi beklediği maksimum kazanç, min max her zaman aynı mıdır? Eşit midir bunlar?
İşte bu teorinin kalbi. Eğer bu iki değer eşitse, max min eşittir min max'sa, o zaman oyunda bir eğer noktası, saddle point vardır diyoruz. Bu nokta öyle bir strateji çiftidir ki, hiçbir oyuncu tek taraflı olarak stratejisini değiştirerek daha iyi bir sonuç elde edemez. Tam bir denge durumu.
Denge.
Evet, her iki taraf için de en mantıklı, en güvenli sonuç budur.
Ve yazarların gösterdiği o müthiş sonuç, eğer oyuncular sadece tek bir hamle, yani saf strateji seçmek zorundaysa bu eşitlik her zaman sağlanmayabiliyor. Ama işin içine olasılıklar girdiğinde...
Aynen.
Yani oyuncular farklı stratejileri belirli olasılıklarla oynadığında, buna karma stratejiler diyoruz o zaman, bu eşitliğin, yani meşhur minimax teoreminin her zaman sağlandığını ispatlıyorlar.
İnanılmaz.
Bu eyer noktası veya denge kavramı sıfır toplamlı iki kişilik oyunlar için kesin bir çözüm sunuyor ve rasyonel oyuncuların ne yapması gerektiğini söylüyor. Gerçekten müthiş bir sonuç.
Evet, von Neumann ve Morgenstern'in bu dev eserinden sizin için çıkardığımız temel dersler e, şunlar oldu diyebiliriz. Ekonomik ve sosyal olaylara matematikle yaklaşmanın kaçınılmazlığı, fayda gibi soyut bir kavramı olasılıklı tercihler üzerinden ölçülebilir kılmanın o dahiyane yolu, bir oyunu tüm unsurlarıyla oyuncular, hamleler, bilgi, stratejiler formel olarak tanımlamanın gücü.
Hı hı.
Ve en basit çatışma durumu olan sıfır toplamlı iki kişilik oyunlarda eyer noktası, yani minimax dengesiyle rasyonel çözümü bulmaları.
Gerçekten de bu çalışma, yani sadece ekonominin değil, siyasetten biyolojiye, bilgisayar bilimlerinden felsefeye kadar pek çok alanın düşünce yapısını değiştiren oyun teorisi disiplinini başlattı adeta. Belki de en büyük katkısı, daha önce sadece lafla veya işte sezgiyle tartıştığımız o karmaşık stratejik etkileşimleri analiz etmek için evrensel ve güçlü bir matematiksel dil ve araç seti sunmasıydı.
Peki tüm bu matematiksel kesinlik, bu katı rasyonellik varsayımları, gerçek dünyanın karmaşıklığıyla, hani insanların o anlık duygularıyla, bazen hiç de rasyonel olmayan kararlarıyla ne kadar örtüşüyor? Yazarların da kabul ettiği gibi bu statik denge modelleri, gerçek hayattaki o dinamik değişimleri, öğrenmeyi, adaptasyonu ne kadar açıklayabiliyor?
Bu, oyun teorisinin ilk gününden beri süregelen ve hala canlılığını koruyan çok önemli bir tartışma. Bu modeller bize aslında ideal koşullar altında akılcı davranışın ne olması gerektiğini gösteren bir tür deniz feneri işlevi görüyor.
Bir referans noktası gibi.
Aynen, bir referans noktası. Gerçek dünya ise sisli, dalgalı, kararlarımız eksik bilgiyle, duygularla, önyargılarla dolu. Ancak şunu unutmamak lazım. Von Neumann ve Morgenstern'in attığı bu temel olmadan bugünkü davranışsal ekonomi, evrimsel oyun teorisi gibi daha gerçekçi modelleri inşa etmek de pek mümkün olmazdı. Belki de asıl ilginç olan, bu temel rasyonel modellerin gerçek insan davranışlarıyla nerede örtüştüğünü görmek kadar, nerede ve neden ayrıştığını anlamaya çalışmak.
Evet.
İşte bu ayrışma noktaları, insan doğasının ve toplumsal etkileşimlerin sırlarına dair bize en derin ipuçlarını veriyor olabilir aslında.